Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün çok güzel bir bot altyapısı vereceğim sizlere. Bu bir kayıt bot altyapısı ve bu altyapıda hatta hemen sizlerle birlikte odasını açalım buradan. İçerisine eklentilerini yapalım. Ee, zaten YouTube video kısmına ben açıklamalarını da yapıyorum videolarımın detaylandırarak. Açıklamadan da Discord kanalıma ulaşabilirsiniz ve her hafta yenileyeceğim bu linki. Yani geçersiz olmayacak hiçbir zaman linki. Devamlı ulaşabileceksiniz ama sizden bir ricam olacak. Sunucuya gelip sadece bilgileri alıp çıkıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu büyük bir terbiyesizliktir yani. Emeğe saygısızlıktır ama yine de de bir şey demiyorum. Bu sizin bileceğiniz iş. Ancak yakışmıyor böyle hareketler. Yani lütfen geleceksiniz ya tam gelin ya da hiç gelmeyin. Evet, buradan kayıt bot alt yapı diyoruz. Bunu buraya ekliyoruz. Daha öncesinde kayıt bot altyapısı vermiştim zaten sizlere. Ama bu sefer daha farklı bir şey vereceğim. Geldiğinde bot otomatik olarak mesaj atıyor. Mesela welcome to Superwish, işte sizin isminiz, merhaba, etiket sunucumuza hoş geldin. Ee, kayıt görevlisini çağırıyorum. Kurallar kanalına göz gezdirmeyi unutma. Kayıt için ses teyit odalarına giriş yapabilirsin. Ve sunucumuz seninle beraber yirmi kişi oldu diyor mesela. Ve güvenlik sistemi de var. O da şu şekilde. Hesap oluşturma tarihini söylüyor sana. Ve eğer yedi günden düşük bir süreç içerisinde hesap oluşturulduysa otomatik olarak bizim göstermiş olduğumuz Banned rolünü veriyor o kişiye. Daha sonradan bu şekilde bir sistem var. Bunun altyapısını dediğim gibi kayıt bot altyapı kısmına vereceğim. Ve ayrıca bir çekilişimiz olacak. Bakın burada yazıyor tüm zaten kodlar falan. Ee, bunun zaten detaylı şekilde yardımcısında olacağım. Alan kişilerde eğer bir hata alırsanız. Bir tane de çekilişimiz olacak arkadaşlar. Çekiliş katılım odasından buraya katılabilirsiniz. Yapmanız tek yapmanız gereken tek şey etiket katılıyorum yazmak. Ee, bu çekilişte ne olacak? Bir aylık klasik nitro olacak. Sadece bir kişiye ve diğer kişiye de e, isterse beş yüz komut, isterse altı yüz komut olsun. O kişiye bir tane Discord bot verilecek yedi yirmi dört aktif olarak. Ee, bugünlük bunu anlatmak istedim. Gelip sunucudan alabilirsiniz. Link her zaman yenilenecek ve ben sizlere yardımcı olacağım. Bu altyapıdan yararlanmak istiyorsanız buradan erişebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.